Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Hüsranı sindiremediler. Doğu Akdeniz'de yeni Türk zaferi. Değerli izleyenler, ABD'nin EastMed projesinden desteğini çekmesi günlerdir Yunan basınının manşetlerinden düşmüyor. İşte dikkat çeken manşetler. Yunan basınının gündeminde ABD'nin EastMed projesinden çekilmesi var. Bir gazete, Washington'ın Yunanistan'ı Doğu Akdeniz'de yüzüstü bıraktığını yazdı. Diğer bir site ise Biden'ın EastMed'i terk etmesi Doğu Akdeniz'deki yeni Türk zaferidir dedi. Konuyla ilgili Greek City Times gazetesinde Paul Antopoulos imzasıyla bir makale yayınlandı. Makalede Joe Biden yönetiminin Türkiye ile herhangi bir çatışma yaşamamak adına EastMed projesinden desteğini çektiği savunuldu. Yunan makamlarının ABD'ye kamuoyu önünde herhangi bir tepki göstermemesi eleştirilirken, Mitsotakis'in ABD'nin desteği çekmesi önemli değil açıklaması yeterli görünmedi. Makalede, göreve geldiğinde Biden'a Yunan halkının %54'ünün destek verdiği çekilme kararı sonrası ise ABD'nin Yunanistan'daki imajının zedelendiğine işaret edildi. Ayrıca makalede bu sürecin Atina'nın yüzünü Avrupa Birliği'ne dönme ihtimalini güçlendirdiği savunuldu. Makalede, Washington Yunanistan'ın kendileri için Türkiye'ye kadar önemli olmadığını kanıtladı. ABD, hiçbir hükümetin hatta bir müttefikin bile onlara güvenemeyeceğini bir kez daha kanıtladığı ifadelerine yer verildi. Yunan haber sitesi Defensenet'te benzeri bir yazı kaleme alındı. Biden'ın EastMed'i terk etmesi, Doğu Akdeniz'deki yeni Türk zaferidir başlıklı yazıda son zamanlarda Biden hükümeti çok net bir Türkiye yanlısı dönüş sergiledi değerlendirmesi yapıldı.